Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için üst koridorda Wukong oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şimdi karşımızda Garen var. Garen matchup'ı çok sıkıntı bir matchup değil ama dikkatli oynarsak kazanabileceğimiz bir matchup. Şöyle ben Doran kalkanı tercihinde bulunayım. Hızlıca koridoruma ilerleyeyim. Ee, Wukong güçlü bir karakter. Her ne kadar yenilmez rünü nerf yemiş olsa da, yani nerf yemiş gibi gözükse de Ee, şu an için düellocu karakterlerde oldukça güçlü. O yüzden tavsiye ediyorum. E, yenilmez rünle birlikte Wukong üst koridorda oynayabilirsiniz. Ki e, yine nerf yiyen eşyalardan birisi ölümün dansı ama şu an Wukong için aşırı derecede işlevsel. Onu da tavsiye ederim. Bu arada sarı kart yerse bizim çocuk gider. Veigar ne yapıyorsun? Sıçraladı adam. Aa, öldü bu. Güzel. Tertemiz. Lee Sin çok arada ama W'suyla başladı. Kazanırlar burayı ya. Bir satış daha. Bizimkiler burada katliam aldılar. Abi peş peşe sıçralar. Helal. Mis gibi başladılar bu arada oyuna. Çok iyi. Rakip takım bir de spell mipel her şeylerini attılar. Güzel güzel. Ee, dediğim gibi yenilmez rünü şu an stacklendiğinde oldukça güçlü kılıyor karakteri. Biz de onu stackleyip o şekilde mücadele edeceğiz. Karşımızda Garen var. O da yenilmezle birlikte girmiş.
Her duruma uyum sağla.
Ee, bir tık problem tutuşturu olduğu için altı levelde direkt tutuşturu ulti yapacak. Burst bir damage çıkartacak ama eğer e, burada yetenek kitimizi doğru kullanırsak rakibin kafasını karıştırıp bir şeyler yapma ihtimalimiz bir tık daha fazla. Nesiyle başladı acaba bu?
Ben hallederim.
Kemik zırhı olduğu için
Her hata bir derstir.
ya adam bir Q atıyor. Tamam, iki Q'luk hasar yedik bu arada. Başka ilave bir şeyden hasar yemedik yani adamdan. Sıçra atmayacağım.
Bana yolu göster.
Sıçram benim için daha değerli. E yeteneğimiz gelince keseriz adamı. Şöyle can iksirimizi de kullanalım. E, build'den bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Build'imizde ölümün dansı var. Ölümün dansını alacağız ama ölümün dansından önce almamız gereken bir Tiamat var koridor push'u için. Tiamat'ı bitirdikten sonra kara balta alacağız karşımızdaki matchup'tan dolayı. O da bittikten sonra ölümün dansı alacağız. Build bu şekilde işleyecek bakalım. Yalnız minyon kaçırmamamız lazım. Bu adam da pasifiyle birlikte deli gibi can doldurdu. Geri çıkalım. Kulesinin altındaki minyonları almaya çalışsın. Şuraya biz de totem atalım. Güzel, çok minyon kaçırdı.
Bana gerçek bir rakip bul. Vazgeçmeyeceğim.
Şu an Jax nerelerde acaba? Sıçrası olmadığını biliyoruz Jax'ın. Ona göre hareket etmemiz lazım.
Bu mu?
Güzel. Bunu keseriz bu arada Lee Sin buraya gelse. Ama gelir mi işte?
Zirveyi hak ediyorum.
Adamın cana bak ya. Tuşturu var bu adamın. Ona uyanık olmak lazım.
Sıkıysa beni durdurmaya sıkı durun.
W'sunu da kullandı aslında. Dalmak istiyorum da. W'mu basamadım sustur yediğim için. Gerçekten şansıma yani. Neyse şu da gelsin bakalım. Bir tane elli gold'umuz var. Teleport atabileceğim bir yer var mı? Şunu
Tamamdır.
Base'e gitti mi bu adam? Daha gitmedi. Eşya avantajımla belki keserim ya.
Ben de bunu bekliyorum.
Hasar değmiyor ki herif. Ay ay. Yani şu adam gerçekten pes ya. W'mu atabilsem bu arada kopyama onu baitlemiş olacaktım. E, tutuşturumu kopyama atma ihtimali vardı. Ama W'muzu atamadığımız için adam otomatik olarak hiçbir şey yapmadan aslında bizi kesmiş oldu.
Wuju stili.
Neyse koridoru donduralım bakalım. Adam buraya gelmek zorunda kalsın. Ama eşya olarak da çok üstün ya. Yani canımı sıktı bu durum. Gerçekten kesebileceğim bir rakipti ama kaçırdık.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
İmkanımızı kaçırdık. Niye gelmiyor bu adam? Lan X'de çok geri düşüyor. Ha. Şimdi geldi.
Beni bir dene.
Nasıl benden önce altı oluyorsun abi sen? Şurada iki saattir minyon kesiyorum. Minyonda senden üstünüm yani. Bu arada Lee Sin'e acil ihtiyaç var burada. Çünkü bu adam e, üçlü kuvvetini tamamladıktan sonra kesmesi hiç kolay olmayacak. Şunu kesmemiz lazım artık. Lee Sin, alo.
Her duruma uyum sağlar.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Yani onu niye alıyorsun ki canım benim? Ben alacağım zaten o skoru.
Ben de bunu bekliyordum.
Ha. Yani benim bu koridorda sıçrama attıktan sonra skoru almam lazım. Ama bu adam gerçekten bu skor benim için önemliydi. Hani ölecek pozisyonda olsam anlayacağım. Ama adamın gelip orada E atması.
Ellerinden gelen bu mu?
Bu arada helal Veigar şu an oyunu kerileyecek gibi duruyor. Yani şu an aldığımız bu skorun pek, pek bir avantajı olmadı. Tek avantajı burada Garen'i base'e yollamış olmamız. Benim burada minyon kesiyor olmam. O kadar. Geldiğinde bu adam hala bize karşı üstün olacak. Ve sıçramız yok yani bir sonraki pozisyonda. Bu adamın sıçrası ve tutuşturu gelecek. Ciddi problem. Ya bazı şeyler gerçekten koridor aşamasında e, rakibinizin, daha doğrusu takım arkadaşınızın almaması gereken şeyler.
Bir
Ama işte bu durum olmadı. Şimdi ayakkabı olarak biz şuradan Ninja tabii ufaktan başlayalım. Zaten her halükarda ölümün dansı alacağız ya. İhtiyacımız olacak. Sen de gel.
bana yolu göster.
Yani gerekirse Merkür'ün adımları alırız ama en azından e, armor bulunsun envanterimizde ki Garen'in hasarını azaltalım.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Kulenin canını okudu adam. Bot ne yapıyor? Oo iyi. yirmi C S falan üstünler. Her şey güzel. T F de bu arada A D build kasıyor. O daha da güzel.
Beni bir dene.
Hasar yemedi adam.
Bu ciddi.
Güzel. Oh be sonunda ya. Endfight'ta kesebilmemiz lazım yani bu Garen'i. Şu kulesine de bir tık daha vuralım.
Bana gerçek bir
Şuradan bir tane daha plate çıkartırım bence.
İyi iyi güzel.
Zirveyi hak
Bütün minyon dalgasını temizledik. yirmi C S üstünleştik. Bunun yanı sıra burada Arkan'ın parasını çıkartmayı başardık ki Arkan daha değerliydi. Garen'e bir tık daha etki gösterebileceğiz. Ama Karabalta'mı bitirmem lazım. Jax hala buralarda. Veigar ultiyle kesemedi.
Tamamdır.
Öldü. Ayda Nautilus da ölecek. Oo, çok kalabalıklar burada. Gereksiz savaştı bu aslında. Yani Veigar'ın daha fazla zorlamaması gerekiyordu. Aldın orada rakibinin kaynağını, çık. Kesemedin. Jax'ı oyuna döndürmek hoş değil. Bu adam kanlı kılıç aldı. Garip. Ultim gelsin tekrar deneyeceğim bu arada Garen'e.
Ben de bunu bekliyorum.
Bu arada Garen'e karşı savaşı devam ettirmek daha karlıymış. Fark ettim.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Öldü ya. Adam beni pingliyor da burada yapabileceğim ekstra bir şey yok.
Her hata bir derstir.
Devam. Ya orada skoru aldıktan sonra yukarı kaçmaktansa çıkması lazımdı pozisyona. Şimdi bu adamın kırmızı güçlendirmesi de oldu. Kapış kapışabiliyorsan Garen'le.
Her duruma
Deli gibi damage bırakacak kafamıza.
beni kaybetme.
W geldikçe böyle takaslara devam edebilirim ya.
Ellerinden gelen bu mu?
Dive atsak bu adam kazanıyor değil mi? Pasife bak.
Bana yolu göster.
Öldük.
Yolculuğum daha...
Aa ölmedik. Ha güzel. Adam hem tutuştur hem ulti attı ve pozisyonu kazanamadı. İyi iyi. Bu arada bu benim için bayağı iyi haber. Şimdi teleportum da var. Koridoru hızlıca geri gelebileceğim. Bakalım base'imizi bozmaya çalışacak mı? Güzel.
Bana gerçek bir rakip bul.
Tamam, sıkıntı değil. Bir tane plate olmuş olması hiç sorun değil. Ultimiz daha çabuk gelecek. Bulut ejderi aldı takım. on numara haber. Yakınlarda base atmıyor.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Bu arada öldü dedikten sonra öldük dedikten sonra ölmemiş olmamız muazzam oldu. Adamın kırmızı güçlendirmesi falan var yani bize karşı daha üstün.
Ben hallederim.
Hemen şurayı hızlıca itelim. Güzel. Ultiye bir seviye daha atlattık. Ben bu kuleyi alırım ya.
Yeni bir de.
Güzel. Birazdan ulti tekrar geliyor. Yalnız Jax piyasada yok. O botta. Helalsiniz. Bunu da kestiniz. Ee, yakalandı. Kes bunu. Cana bak. Helal. Çizmeyi bu arada biraz önce alamamışım. Aldım sanıyordum da. Karabalta bitti. Peşine artık ölümün dansı zamanı. Hemen onu da çekelim.
Zirveyi hak ediyor.
Keyfimiz yerine gelsin. yirmi üç skorda üç skor katkımız var. Olay çünkü top lane dışında dönmedi. Sağ sola rotasyon yapamadık. Bizimkiler kuleleri aldı. Biz dış kuleyi aldık. İyi. Sorun yok. Şuradaki şu asist olan skor bizde olsaydı Garen'e karşı daha da baskın oluyordu.
Tamamdır.
Burada botun kazanması büyük artı. Trinity'sini bitirmiş bu arada Garen.
Ucuz.
Şimdi bizim karakterin olayı birazcık daha takım savaşı olduğu için etkimizi daha rahat göstereceğiz. Garen bu arada bot lane'e inmiş. Garip.
Ellerinden gelen bu mu?
Şunu hemen bir el koyarsak.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Helalsin Veigar. Ben Veigar'ın gelmesini beklemiyordum bu arada. Buna da dalarım.
İkincilikle asla yetmiyor.
Base'ledi. İyi, buradan da bir dış kule aldık. Süper abi.
Her akşam bir
Ben seni sattım hocam. Yani adam ultiledi direkt, yapabilecek bir şey yok. Beni ping diyor bir de. Sanki ne yapacaksan bu pozisyonda. Adamlar orada dört kişiler yani.
Her duruma uyum.
Sen de gel bakalım. Botun artık buradan çıkması lazım. Kuleyi istiyorlar mı cidden? Bu arada bekleme süresinde azalma eşyası alabilirdim aslında. yüzde otuzluk bekleme süresinde azalma kazanırdık. Helalsin. Buna da geliyorum.
Kendine güvenin tam ama becerin.
Bunu da kesti bir v bir'de. Hadi be. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Güzel.
Ben de bunu bekliyorum.
Nautilus'un hook'u bir an değecek sandım da Ezreal'a. <laughs> Direkt öndeki minyon işleri bozdu. No dive'ımız yok mu?
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Kaç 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 kaç. Sıçraya baitledi bizi ya.
Dikenli.
Ghost'u da bastı değil mi? Ghost'u da bastı. Sen de gel bakalım. Ya bu adamın kaynaklarını daha önceden kullanmamış olması da sinir bozucu. Şurada Ezreal'a dive attığımız pozisyonda Twisted Fate'in yetişmiş olması da sinir bozucu. Ejder pitine gelebiliriz. Teleportumuz var. Totemleri var mı? Güzel görüş aldılar. Garen'li alemde armor'a yatırım yapmaya başlamış.
Bana gerçek bir rakip bul.
Koş abi. Free Drake ya. Okyanus ejderi kaçar mı? Şunu keselim bu arada ya.
Tamamdır.
Veigar tek başına alamet mi alıyor? Ha, aldı da helal olsun.
Yeni bir gemi.
Zirveyi hak ediyor.
Burada bir fight çıkacak da bakalım ne zaman. Bizimkiler bot ikiye almak istiyorlar.
Her hata bir ders.
Onları yalnız bırakamam. Ultimle çok güzel kitle kontrolü desteği sağlarım. Ee, ultisi eskisi kadar fazla vurmuyor ama yine de iş yapıyor. Kitle kontrolü bakımından çok güzel iş yapıyor. Şunu kesmek lazım bu arada.
Her duruma uyum sağlar.
Buna geliyorum.
Şanslı.
Güzel.
Bu cüzdi.
Sıçraladı mı bu? Güzel. Bunu da kestik. Helalsiniz. Nice. Bu arada W'yu bastıktan sonra karakter çok fazla ileri atılıyor. Ee, bunun dengelenmesi lazım. Aa, sur verdiler. G G. Arkadaşlar üst koridorda Wukong da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.